Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Avatar World oynuyoruz. Evet, yanlış duymadınız. Şurada şey kalmış. Evet arkadaşlar, hemen girişimizi yapalım. Evet arkadaşlar, geçen videoda demiştim zaten. Ne demiştim? PKX hesabım var ve çok zengin oynuyorum falan demiştim. Evet, şimdi size hesabımı tanıtacağım bu videoda. Yanlış duymadınız. Evet, girelim. Bu arada fırçayı açtım, bir şeyler gösterebilirim ben. Bakın şimdi hesabımı göstereceğim. Bakın Pumps'ın falan var. Yani 96 elmas civarları var şimdi. Şey diyeceksiniz. Az. Evet, az bir şey ama normalde benim 700 elmasım vardı. Yanlışlıkla ise harcamış benden gizli. Ben buna yani biraz sinirlendim. Arkadaşlar iki ayakta bugün hem tanıtıp hem de ara sıra şey yapacağız böyle. Sadık dost takası. Kabul etmiyor, neyse boş verelim arkadaşlar. Hemen biz videomuza dönelim. Arkadaşlar şöyle bir hesabım var. Hemen şöyle göstereyim. Şöyle yüzlerim var işte, bildiğiniz gibi çoğunlukta olan. İşte bu böyle kıyafet. Aa, kıyafetleri gösterdim. Neyse, zırhım iki tane var. Ben zırh kullanan birisi değilim. Yürüyüşlerimin birçoğu var. Saçlarım işte. Diyeceksiniz ki erkek saçı ne işe yarıyor? Arkadaşlar alıyorum ben öyle boş boşuna ama kullandığım oluyor. Şöyle de üstlerim var. Evet. Arkadaşlar bu arada bu benim kanalımın adı. Bakın. Ona göre. Şöyle de altlarım var. Saç da birazdan gelecek. Arkadaşlar yalnız benim en sevdiğim alt ne biliyor musunuz? Göstereyim hemen. Şu. Arkadaşlar en sevdiğim alt bu. Evet. En sevdiğim üstü de göstereyim o zaman. Hile olmasın şimdi. Biz bunu genellikle kullandığım diyelim. Şurada diyelim. Bir de şunu çok seviyorum. İki tane sevdim. Bir, pardon. Bakın bir bu, bir de bu. Bir de bu yok ya. Bu yok arkadaşlar. Bu ikisini çok seviyorum. Atlardan işte budur falan. Bir iki kaç sevdiğim var. İşte kulaklık, genel bilgi. Pardon, buraya atladık. Arkadaşlar şalım da var. He. <laughs> Durun şimdi. Arkadaşlar bu bende var mıydı? Varmış. Hiç bilmiyordum bu arada. Hesap arkadaşlar ben hep hesabımı silip yüklediğim için yani eskiden kalma bir hesap. Şöyle çok eski şeyler de var mesela.
Böyle işte. Gözlükler. Bu yeni gelen Rainbow High'a özel aldım bu üçünü. Çünkü üçünü kullanıyorum sadece. Aa, bunu çıkarmışım bak. Neden bilmiyorum. İşte bunlar da böyle. Bakın görünmez kanadım bile var ya. <laughs> Sizin var mı? Yorumlara yazın. Evet arkadaşlar, kıyafetlerim böyleydi. Şimdi petlerimi göstereceğim. Böyle işte. Burayı bir gösterelim. Burası da böyle. Doppel'im var falan. Şöyle hemen geçeceğim yani. Ben de pet takası yapmak isteyenler, hediye vermek isteyenler buradayım arkadaşlar. Hatta numaramı da göstereyim şöyle. Belki bunlar kullanmıyorum. Aa bakın Lile kardeşim o benim. Bakın numaram. Bir dakika. Not alın. Şuraya not alın. Ben hep sadık dost takası videoya girmek isteyenler not alsın buraya. Şöyle. Bekliyorum not almanızı. Tamam. Evet arkadaşlar böyle işte. Şimdi ise bir iki şeyi kapatmamışım bakın. Petlerimi göstermiştim. Araçlarımı göstereyim. Araç şöyle şunlar var. Şu var falan. Şöyle bakın. Bunlar var. Aa, bu çok güzel. Unicorn. <laughs> İşte bunlar var. O çantam dolu bildiğiniz. Aa, bundan bir tane sürelim hadi. Yuhuu. Ay. Pants da gelsin ama. Bunlar da işte danslar. Genellikle işte bakın. Bu var. Bu var. Bu var. Bakın bu da var. Bu var. İşte bu vardır. Bu. Bu. Şimdi ellerimi de göstereceğim size. Belki kaç dakikalık oldu video. Hemen gidelim o zaman. Bir dakika. İnmeni istemiyorum. Sadece tek evime gitmek istiyorum. Evlerimi gösterip videoyu bitireceğim arkadaşlar. Diğer videomuzda bir tane PKX'de olur. Bakın bu var. Bu var. Arkadaşlar eskiden en sevdiğim evim bu donat eviydi. Bu var. Bu var, bu var, bu var. İşte ben en çok bunu kullanıyorum. Evet arkadaşlar, beynimi de göstereyim şöyle. İşte böyle. Başka neyi göstereyim? Şöyle günlük 31, 32'ye geçeceğim. Daha alamadım bunları, kusura bakmayın. Aa, ay en sevdiğim üst. Arkadaşlar sıra buna geliyor. Hayır, çıldıracağım. Çıldıracağım ya. Of be. Ne yapalım arkadaşlar?
Ne yapacağız biz? Arkadaşlar burada <laughs> komik gelecek ama ben bak yaptım. Benim ailem kızıyor. Alamam. Saçma görüyorlar bunu. Aa bakın kombin kaydetmişim bir tane. İşte ben de böyle bir bak yaptım. Admin görmesin. <laughs> Evet işte böyle. Ay ne oldu? Ha. Evet arkadaşlar. Ne yapalım? Şimdi bir tane bir şeyle bir şey yapalım. Neyle yapalım? Evet arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar benim videom bu kadardı. Sizi öptüm. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.